Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mehir nedir? Mehir, özellikle şunun altını çizerek belirtmek isterim ki erkeğin eşine bir lütfu değildir. Allah Azze ve Celle'nin hanımlara bir hediyesi, bir güvencesidir. Biliyorsunuz İslam'dan önce kadının hiçbir hakkı yoktu. Kadın bir eşya gibi kullanılıp bir kenara atılırdı. Ama İslam'la beraber kadına miras hakkı verildiği gibi mehir hakkı da verilmiştir. Ve erkeğin kadına, hanımına borcudur. Mehir nikah anında belirlenir. Buna mehri müsemma denir. Miktarı belirlenir şahitler huzurunda. Ve bir de bazen nikah anında unutulur, belirlenmez. Buna da mehri misil denir. O da daha sonra, yıllar sonra da olsa belirlenebilir. Ödeme konusu mehrin, mehri muaccel anında ödenen mehirdir. İdeal olanı budur. Ama mesela erkek kardeşimizin mehir ödeyecek durumu yoksa evlenmesin mi? Tabii ki evlensin. O zaman da mehri müeccel belirlenir. Yani ertelenir. Erkek der ki ben sana şu kadar mehir ödemeyi taahhüt ediyorum. Eşine borçlanmış olur. Evet, onu daha sonra öder. E, mehirde bir üst limit var mıdır? Mehirde üst limit yoktur. Hatta Hazreti Ömer'in halifeliği döneminde gençler artık mehir ödemekte zorlandıklarını ifade eder. Hazreti Ömer'den yardım isterler. Hazreti Ömer de bir hutbe verir ve hutbede artık mehirlere kısıtlama getireceğini söylediğinde perdenin arkasından bir hanım sahabi, ey emir el müminin, sen Allah'ın bize verdiği hakkı bizden almak mı istiyorsun dediğinde Hazreti Ömer hemen durur. O Kur'an'ı duyunca duran insandır o büyük insan ve der ki kadın doğru söyledi ve hutbesini iptal eder. Bundan da anlıyoruz ki mehirde bir üst limit yoktur. Mehir kadının istediği kadar talep edebileceği kendi mülküdür. İstediği gibi harcayabilir. Hiç kimse karışamaz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.